Merhaba çocuklar, bu dersimizde eşitsizlikler konusunu ele alacağız. Örnekler üzerinden eşitsizlikleri nasıl çözdüğümüzü öğreneceğiz. Denklem çözümlerine göre farklılık arz eden noktaları da altını çizerek dikkatlerinize sunacağız. Birinci örneğimize bakıyoruz hemen. En basitinden bir örnek. 2x artı 5 küçük 11 eşitsizliğini sağlayan en büyük x tam sayı değeri kaçtır diye sorulmuş. Aynen denklem çözer gibi artı 5'i eşitsizliğin sağına atıyorum. Eksi 5 olarak 2x küçük 6. Sonra her iki tarafı 2'ye bölelim ve x küçük 3'tür bulalım. Tabi x küçük 3 diye bırakmıyoruz çünkü bize en büyük tam sayı değeri sorulmuş. Eğer gerçek sayılarda sorulsaydı çözüm kümesini şöyle yazardık. Derdik ki 3 dahil değil, o yüzden normal parantez ve eksi sonsuza kadar bütün küçük sayıları alabiliriz anlamında eksi sonsuz 3 açık aralığını yazardık. Ama şimdi demiş ki en büyük x tam sayı değerini bulunuz. 3'ten küçük olup en büyük olan tam sayı değeri 2 olduğundan cevabı 2 olarak sonu vermeliyiz. Burada soruyu çözerken hangi sayı kümesinde bize soru sorulduğuna her zaman dikkat etmemiz lazım. İkinci örneğim x gerçek sayı olmak üzere. Bakın bu sefer gerçek sayılar kümesinde çözüm isteniyor. 3 parantezinde x artı 2 büyüktür 2 parantezinde x eksi 1 eşitsizliğinin çözüm kümesini bulunuz. Yine denklem çözer gibi 3'ü x ve 2'ye dağıtıyoruz. 3x artı 6 büyüktür. 2 ile x'i ve eksi 1'i çarpıyorum. 2x eksi 2. Sonra bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa. Eksi 2x, 6'yı sağa aldım. Eksi 6 olarak x büyüktür eksi 8 sonucuna ulaştık. Burada eksi 8'den büyük olduğu için eksi 7 filan dememiz yanlış olur. Çünkü bu örnekte birinci örneğe göre farklılık olarak x gerçek sayı olmak üzere denmiş. Dolayısıyla sayı doğrusunu düşünmeliyim. Orada şurası 0 olsun, eksi 8'i bulmalıyım. Eksi 8 bakın eşitlik olmadığı için sadece x büyük eksi 8 demiş. X büyük eşit eksi 8 denmemiş. O yüzden eksi 8 bizim değil, oraya bir boş halka veriyoruz. Ve daha büyük sayıların çözüm kümesine dahil olduğu anlamında sağa doğru sayı doğrumu bu şekilde tarıyorum. Aralık olarak yazmam gerekirse de eksi 8 artı sonsuza kadar bütün sayılar anlamında eksi 8 artı sonsuz aralığı yazdığımızda çözüm kümesini de doğru bir şekilde yazmış oluyoruz.
Üçüncü örneğim x gerçek sayı olmak üzere. Eksi 3x artı 1 küçük 16 eşitsizliğinin çözüm kümesini sayı doğrusu üzerinde gösteriniz. Peki denklem çözer gibi başlıyorum. 1'i sağa attık, 16 eksi 1. Eksi 3x küçük 15 bulduk. Burada işte önemli bir nokta var. Derslerimizde de söylemiştik ki bir eşitsizliği negatif bir sayıyla çarpar veya bölersek bunun bir bedeli var. Eşitsizliğimiz yön değiştirecek. Şu an her iki tarafı eksi 3'e bölmem gerekiyor x'i bulmak için. Böldük. O zaman x eşitsizliğim yön değiştirdi, büyüktür. 15'i eksi 3'e böldük. Eksi 5 diyeceğiz. X eksi 5'ten büyük. Bunu unutmamamız gerekiyor. Sayı doğrusunda da gösterelim. 0 şöyle bir yerde olsun. Eksi 5. Eşitlik olmadığı için sadece büyük dediği için eksi 5'e boş halka veriyoruz. Büyük sayıları da ifade etmek için şöyle işaretleyelim. Artı sonsuza kadar daha büyük sayıları alabiliriz. Dördüncü örneğimiz x negatif gerçek sayı olmak üzere denmiş. Negatife de dikkat edelim. Evet, eksi 2 parantezini açıyorum. Parantezin içindeki bütün terimlerle çarpmamız gerektiğini unutmuyoruz. Eksi 2x eksi 6 küçük eşit 8. Eksi 6'yı eşitliğin sağına aldık. 8 artı 6 14 yapsın. Yine bakın her iki tarafı negatif bir sayı eksi 2'ye bölüyorum. Ve burada bunun bedelini ödüyoruz. Nedir? Eşitsizliğimizin yönü değişecek. Artık x büyük eşit 14'ü eksi 2'ye böldük. Eksi 7. Çözüm kümesini sayı doğrusu üzerinde göstermem isteniyor. Hemen çizdim. Sıfırımı aldım. Eksi 7 buralarda bir yerde. Eşitlik olduğu için bu sefer eksi 7'ye dolu bir halka veriyoruz. Bu noktayı boyadık ki çözüm kümemize dahil olduğu anlamına geliyor. Ve daha büyük sayılar yine artı sonsuza kadar bütün daha büyük sayıları çözüm kümesine dahil ediyoruz. Evet, 5. örneğimizde benzer iki tane sorumuz var. Eşitsizlik sistemini sağlayan kaç farklı x doğal sayısı vardır? Bakın bizden hangi sayı kümesinden çözüm istendiğine her zaman dikkat etmemiz lazım. Şimdi x'i sorduğu için nasıl ki denklemlerde x'i yalnız bırakarak soruyu cevaplıyorduk. Eşitsizliklerde de öyle. Bakıyorum 2x eksi 1. X'imiz yalnız değil. Yanında eksi 1 var. Sonra çarpan olarak 2 var. Bunlardan kurtulmamız lazım. İlk olarak eksi 1'den kurtulmak için her birine, eşitsizliğimizin her bir tarafına artı 1 veriyoruz.
Her birine vereceğiz ki dengeyi bozmayalım ve eşitsizliği doğru bir şekilde çözmüş olalım. Eksi 13 artı 1 eksi 12 oldu. Küçük. 2x eksi 1 ile artı 1 birbirini sadeleştirdi. 2x kaldı. 9 bir daha 10 oldu. Orada da eşitliğim var. X'in yalnız kalması için bir adımım kaldı. Her bir tarafı 2'ye bölüyoruz. Tabi pozitif bir sayıya böldüğümüz için de önceki örneklerdeki gibi eşitsizliğin yön değiştirmesi falan söz konusu değil. Eksi 12 2'ye böldük. Eksi 6 küçük x küçük eşit 5 dedik mi? Doğru aralığımızı bulduk. Ancak x'in doğal sayı değerleri sorulduğu için eksi 6'dan büyük olsa da eksi 5, eksi 4, eksi 3 gibi tam sayıları alamayız. Doğal sayıların en küçüğü 0 olduğundan diyeceğiz ki x'imiz 0 olabilir. 1, 2, 3, 4 ve 5 olabilir. Eşitlik olduğu için 5'i de alıyoruz ve orada duruyoruz. İkinci eşitsizliğimizi de çözelim. X'i yalnız bırakmak yine amacımız. Bakıyoruz. 3 küçük eşit 4, eksi parantezini doğru açalım. Eksi 2 ve eksi x yazmalıyız. Yani eksi ile 2 x ikisi de işleme girecek. Küçük 10. 3 küçük eşit 2 eksi x küçük 10'a ulaştık. X'im yalnız kalması için 2'den kurtulmalıyım. Her bir tarafa eksi 2 veriyoruz. Böylece 1 küçük eşit eksi x küçük 8 bulduk. Son adımımız kaldı. Her bir tarafı eksi 1 ile çarpıyoruz ki ya da eksi 1 ile bölüyor da diyebiliriz. X'imiz yalnız kalsın ve 1x artı 1x'e ulaşalım. Eksi 1 oldu. Negatif bir sayıyla böldüğüm için eşitsizliğim yön değiştirecek. X eşitsizliğim yön değişecek. Eksi 8. Dolayısıyla x eksi 1 ve daha küçük, eksi 8'den de büyük dediğimiz zaman çözüm kümesini ifade etmiş oluyoruz. X ve Y gerçek sayılardır. X'e ve Y'ye farklı aralık değerleri verilmiş. Bizden x artı 2y ifadesinin alabileceği değerler soruluyor. Yani bize x, y aralıklarını vermiş. Bana x artı 2y'yi getir diyor. X elimizde ama 2y'miz yok. 2y'yi biz oluşturacağız. Y'nin aralığının her bir tarafını 2 ile çarpıyoruz. Eksi 6 küçük eşit 2y küçük 2 dediğimiz vakit 2y'nin değer aralığını bulduk. X aralığı zaten var. Bunları alt alta yazıyoruz. X küçük eşit 2, eksi 6 küçük eşit 2y küçük 2 ve taraf tarafa topluyoruz.
Topladık 4. Birinde eşitlik var, birinde yok. O yüzden eşitlik koyamayız. Sadece küçük yazacağız. X artı 2y. Yine birinde eşitlik var, birinde eşitlik yok. Eşitsizlik işaretlerimizin. O yüzden küçük yazıyorum. Eksi 1, eksi 6, eksi 7 yapar. Demek ki x artı 2y eksi 7 ile 4 aralığındaymış. Bize ne soruluyor? En küçük ve en büyük tam sayı değerleri. X'imiz, y'miz gerçek sayıydı. Biz de aralık bulduk ama bu aralığa bakarak bana tam sayıları söyle diyor soru. O yüzden ne isteniyorsa ona göre cevap vereceğiz demiştik. Eksi 7'den büyük olduğuna göre olabileceği en küçük değer eksi 6 olur. 4'ten küçük olduğuna göre de alabileceği en büyük tam sayı değeri 3 olur. Bunların toplamı da eksi 3 olur. Evet, x, y yine gerçek sayılar kümesinin elemanı olarak verilmiş, aralıkları verilmiş. X eksi 2y ifadesinin bu sefer değeri soruluyor. X aralığı şimdi x eksi 2'ye sorulmuş. X'in aralığı elimizde ancak eksi 2'ye yok. Onu biz oluşturacağız. Y'nin aralığını eksi 2 ile çarpıyorum. Eksi 2 ile çarptığımızda 1 ile eksi 2'yi çarptım. Eksi 2. Negatif bir sayı ile çarptığım için eşitsizliğim yön değiştirdi. Eksi 2y. Yine eşitsizliğim yön değiştiriyor. Eksi 2 ile çarptım. Eksi 8. X'in aralığını yazıyorum. Altına da eksi 2y'nin aralığını yazacağız. Eksi 2y. Ancak eğer şurada bulduğumuz gibi büyük eşit 8, küçük eksi 2 diye yazarsak taraf tarafa toplayamayız. Neden? Çünkü bu durumda şu eşitsizliklerimizin işaretleri uyumlu değil. Bunları uyumlu olacak şekilde alt alta yazmamız ve ondan sonra taraf tarafa toplamamız gerekiyor. O zaman şöyle yapıyoruz. Bakın bu şekilde çalışamayız diyoruz. X'in aralığını tekrar yazıyorum. 2 küçük eşit x küçük 5. Eksi 2y yazdıktan sonra sınır değerlerini yerlerini değiştirdiğim gibi eşitsizliğimin de yönleri değişiyor. Bakıyorum. Şurayı okuyoruz dikkatli bir şekilde. Eksi 2y bakınız eksi 2'den küçükmüş. Bakın kastettiği aralığı değiştirmeden, ki bu hata olur değiştirirsek, farklı şekilde yazıyoruz sadece. Eksi 2y eksi 2'den küçük. Burası da zaten aynısını söylüyordu. Aynı şekilde eksi 2y büyük eşit eksi 8'den diyor. Eksi 2y büyük eşit eksi 8'den. Aynı şeyi söylüyoruz. Sadece azıcık farklı görünümde yazdık. Neden böyle yapıyoruz? Aralıkları taraf tarafa toplayabilmek için bu eşitsizlik yönlerinin uyumuna ihtiyacımız var. 5 eksi 2 3 yaptı. Uyumlu oldukları için artık küçük yazabiliyorum. X eksi 2y. Bakın ikisinde de eşitlik var bu sefer. O zaman küçük eşit yazıyorum. 2 ve eksi 8'i topladık. Eksi 6.
X eksi 2y ifadesinin aralığını bulduk. Alabileceği en büyük tam sayı değeri soruluyor. Bize diyoruz ki 3'ten küçük olduğuna göre alabileceği en büyük tam sayı değeri 2'dir.